Aynur Aydın geliyor sevgili izleyenler. Seversin. Takip ettiğim dinlediğim <laughs> şarkıcılardan biridir yıllardır. Ve birçok e, sahne alan ismi... Özkan Öztürk ve Murat Yenersoy arasında geçen... <laughs> Devam edeyim mi? Bizim... Aynur Aydın olayı nasıl geliyor? Konuda aralarında şakalaşma var mıydı? Spontan <laughs> mıydı? Sıfır. Sıfır. Tamamen spontane gelişen. <laughs> Efsane bir şey Doğaçlama ya. bir şey. Yani hiç aklımızda yok. Şöyle gelişti. Pandemi dönemi Beşiktaş şampiyon oldu. Şampiyonu kutlamaları dediler ki işte <laughs> e, Özkan, Murat şampiyonu kutlamaları yayını var. Siz yapacaksınız. Aynur Aydın'ı gördüm. Ya özür diliyorum kendisinden. Dedim ya ben tanımıyorum. Hani <laughs> sen tanıyor musun dedim. Murat'a sordum. <laughs> ya ben biliyorum dedi. 3-4 tane de bana şarkısını saydı orada. O dedim Aa, tamam, tamam sen anons edersin. Öncesinde bambaşka bir şey var. Kesinlikle zaten. bakın. Çok iyi. Böyle gelişti. Dedim sen sayarsın. Hani bahsedersin, anons edersin. Tamam dedi. Sonrasında Aynur Aydın Stadyum'da anons edildi. Murat da evet. işte Aynur Aydın geliyor evet. diye anons etti. Öncesinde de muhabbet yaptı ki ben de, seversin Seversiniz. dedim. Allah'ım yani sonrasında yok. Ateş edildi. <laughs> Aynen. O da böyle bir güldü. O gülünce de daha da farklı noktalara gitti. Güzel, Ama inan bu doğaçlama olmasa bu kadar yürümezdi. Olmaz. Gerçekten yani biz bunu planlı planlayıp programlasaydık Türkiye'de. kesinlikle böyle olmazdı. O doğaçlama herkese geçti. Evet. Hatta Aynur Hanım da çok beğendi. Sonrasında kendisi de defalarca paylaştı bunu. Öyle güzel bir spontane bir şey oldu. Ya bunlar Arena 2018'de Tıp kırmızı elbisesiyle gelmişti. Bugün bembeyaz ve sarı saçlarıyla yine yerini aldı kutlamada. Her detayı da hatırlıyorsun. Hafızam kuvvetlidir Özkan.